Sevgili dostlar, merhaba. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu ile ilgili peş peşe haberler geldi. Yani bu diploma işini konuşalım derken daha ötesine geçti. Bir tutuklama, şey gözaltı ve tutuklama da bekliyoruz bu arada. Tutuklama kararı da yakındır. Alındı. İşte uzun uzun diye tahlil etmeye gerek yok. Yani şimdi zaten bunu anlatacağım. Böyle hukuki açıdan falan tahlil ediliyor. Arkadaşlar bir kere şunu aklımıza koymamız lazım. Türkiye şu an Devlet Bahçeli'nin APO'ya çağrı yaptığı, APO'ya kurucu önder dediği ve tepki gelince kardeşim dil sürçmesi falan değil APO kurucu önderdir diye açıklama yaptığı bir ülke. Yani ülkenin rasyonellikten, hukuktan, şundan bundan ne varsa aklınıza gelen olumlu manada hepsinden uzakta bir yerde durduğunun en güzel simgesidir. En güzel sembolüdür bu pozisyon. Şimdi böyle bir ülkede astrologların falan artık gözaltına alındığı, yani hani bir şey dedi diye Devlet Bahçeli ile ilgili gözaltına alındığı bir ülkede hukuki tahliller yapmak falan abes. Şimdi uzun bir süredir sürekli şunu söyledim. Ta iki bin yirmi bir yılında başlar işte bizim arkadaşlar hudut namustur eylemini yaptıktan sonra mesela büyük bir iftiraya da uğramışlardı. O iftirayı atanlar bugün hala güya gazeteciyim diye geziyorlar ortada. Türk milliyetçiliğinin sahipliği kavgası, hudutsuz namussuzlar diye bir yazı yazmıştım. Türk milliyetçiliğini tasfiye ettiler. Muhalif Türk milliyetçiliğini. Neden? Çünkü muhalif Türk milliyetçiliği bir arada bir aktör olarak durduğunda Tayyip Erdoğan'ın istediği gibi bir hareket kabiliyeti kazanamıyordu. Sonra bu şeyde de videolarda da buna değinmiş olmam lazım. Öyle hatırlıyorum ama yakın dostlarımla defaatle bunu paylaştım. Ben hem Ekrem İmamoğlu'nun hem Mansur Yavaş'ın gözaltına alınması yahut onlara bir operasyon yapılması beklentisi içerisindeyim demiştim. E, nitekim oluyor. Ben Mansur Yavaş'a da bir şeyler bekliyorum. Bunlar olacak. Yani olması iyi anlamında demiyorum. Olacağı zaman, olacağı beklentisi varsa ki bu bilgi bana geldiyse Ekrem İmamoğlu'na da gelmiştir. Yani bunu hazırlıksız yakalandığını düşünmüyorum. Yani gün olarak değil ama genel olarak hazırlıksız yakalandığını düşünmüyorum. Buna uygun planlar yapacaksın. Sonra C H P. Abi C H P mesela İyi Parti'yi dağıtmak, yok etmek için elinden geleni yaptı. Dağıttın, yok ettin, iyi mi oldu? Bunu şuna benzetiyorum. Bazen böyle ortak düşmanlar falan vardır ya. Şimdi Osmanlı ile Avusturya, Macaristan düşmandı yani biliyorsunuz. Çok uzun, belki asırlar boyu diyebileceğimiz bir süre. Önce Macaristan'la, akabinde Avusturya'ya, sonra Avusturya Macaristan'la bir şey içerisindeydik. Savaş hali içerisindeydik. Polonya biliyorsunuz Viyana önlerinde bizi durdurmada çok önemli bir aktör olmuştu. Ancak Polonya Osmanlı'nın o anki tehdidini kırarak Avusturya Macaristan'ın kendisine saldırmasını temin etmişti. Daha sonra ilhak etmişti biliyorsunuz. Avusturya Macaristan Polonya'yı işgal ve akabinde ilhak etmişti. Bu ne demek? Ya bazen ortak düşmanı bilmen lazım. Mesela bu örnekte Polonya ortak düşmanın Avusturya olduğunu unutmuştu. Zannetti ki ortak düşman Osmanlı. Hayır, ortak düşman Avusturya'ydı. Çünkü sınırı vardı Polonya'nın Avusturya Macaristan'la. Bu işi yaptığında bir de bütün mesela o zaman ben birkaç vekainame okumuştum. Polonya'da şey otorite sorunu baş göstermiş. Jan Sobieski bir anda çok güçlü bir seferberlik ilan ettiği için hani suç oranları falan artmış o sefer esnasında. Şeylerde Polonya kırsalında asker kalmadığı için, yani şey kalmadığı için, otorite kalmadığı için. Bunu yaparak kendi katline ferman hazırlamıştı aslında. C H P de dedi ki ben H D P ile çok güzel iş tutarım. H D P bakın şu an Tayyip Erdoğan'ın yanında. Açıkça yanında ya, beraber şu an bir proje yürütüyorlar. Ve mesela C H P'den İYİ Parti'ye vaktiyle yöneldiği kadar H D P tarafına ben bir suçlama yöneldiğini görmüyorum. Sonra her zaman söylediğim bir şey, kitabımda bunun başlığı da var. Kılıç ve kalkan olarak milliyetçilik diye. Türk milliyetçiliğinin Türkiye'de kredisi yüksektir arkadaşlar. Soldan yüksektir. Ya bundan memnun olmasanız da böyle. Muhalif ve güçlü bir Türk milliyetçiliği Türkiye için çok önemlidir. Bakın M H P'nin eski zamanından örnek vereceğim ya, kesinlikle şimdiki halinden değil. İsmail Saymaz bir yazı yazmıştı. on yılı var, belki daha eskidir. Laikliğin hakiki teminatı M H P'dir demişti. Çünkü sağda olup laikliği benimseyen yegane parti M H P, o zamanın M H P'sinden bahsediyor. Bu yüzden toplum kabullenebiliyor. Sadece C H P'nin temsilini üstlendiği bir laiklik Türkiye'de çok da fazla rağbet görmez demişti. Doğru da bir yazıydı, haklı bir yazıydı. Bunun gibi. Şimdi sadece C H P çanak tutmadı. Tek suçlu onlar değil. Milliyetçilerin de büyük bir kısmının, kanaat önderlerinin kıçı başı ayrı oynadı arkadaşlar. Bunu da söylemek lazım. Kimisi C H P'ye kapılandı, kimisi A K P'ye kapılandı, kimisi başka başka hesapların peşine düştü ve nihayet bu hale geldik. Ben bu kadar iktidarın azabilmesinin sebebinin muhalif Türk milliyetçiliği direncinin kırılması olduğunu düşünüyorum. Buna itirazlar gelecektir. Yani maalesef şunu demek istemiyorum. Ya hadi tamam bir görelim bakalım ne oluyor size demek istemiyorum. Çünkü olan sadece C H P'lere olsa tamam. Olan bize de oluyor. İmamoğlu da bu süreçte hatalar yaptı. Yani böyle bir toplumsal şeye ihtiyacım var. Geniş tabanlı bir, yani şey yapılamaz, kolay çerçevelemez, kolay terörist itledilemez, kolay ezilemez bir uzlaşmanın temsilcisi olmak varken bunu yapmamayı tercih etti. Yani o bir sol bir dille konuşmayı tercih ettiler. Özgür Özel bak belki C H P tarihinin en ideolojik sol diliyle konuşan genel başkanıdır. Şimdi ne oldu? Abi Cumhurbaşkanı adayınızı gözaltına alıyorlar ve attığınız tweet gelin online üyemiz olun. Bak ben Zafer Partisi'ni de eleştirmiştim. Demiştim ki desteğe gittiğimizde Ümit Hoca'ya. Paylaşımı rekor kıran adamın başına bir iş geldiğinde bura böyle tenha olmamalı demiştim. Bu yalnız C H P'de değil bütün siyasi partilerde büyük bir problem. Muhalefeti slaktivizme, online şeye yöneltmek değil abi, online değil bu iş. Bu iş çok gerçek. Cumhurbaşkanı adayı diploması iptal edilerek, efendim gözaltına alınarak falan saf dışı bırakılıyor. Bu postmodern darbedir. yirmi sekiz Şubat'a postmodern darbe diyorlardı. yirmi sekiz Şubat postmodern değildir bu anlamda ama bu postmodern darbedir. Demokrasinin, hani o meşhur şey vardır ya, demokrasi demokrasi karşıtlarına demokratik hak tanıyabilir mi sorusu. Demokrasi karşıtlarına hak tanıdığından o olduğunun bu arada aynı zamanda belgesidir, göstergesidir. Hiçbir darbede bu kadar güçlü bir şekilde Türkiye'de demokrasiyi tehlikeye sokmamıştı. Bu hatalar sebebiyle, C H P'nin hataları sebebiyle ben İmamoğlu'nun uzun süre tutuklu kalacağını da düşünüyorum. Yani şey yapamıyorlar, örgütleyemiyorlar. Ben mi örgütleyeceğim bu arada? Yani mesela şey böyle bir bazen tepkiler görüyoruz ki bu İmamoğlu destekçilerinden ya da C H P'de. Dün bir tweet attım. Ne yapacak acaba İmamoğlu merak ediyorum diye. Bu söylenecek zaman mı biliyorum. Lan merak etmeyeyim mi? Bu adam Cumhurbaşkanı adayı, merak etmeyeyim mi yani? Diyorum ki mesela uğradığı haksızlığı eskiden bir kollarını sıvayıp biz Türk gençleriyiz diyerek savuşturmuştu. Bir önceki haksızlığı, mazbatasının iptal edildiği seçimden bahsediyorum. Kazandığı ama verilmeyen seçimden. Şimdi ne diyecek merak ediyorum. Evet ediyorum, etmeyeyim mi? Bize saldırarak hala sanki İmamoğlu'nu alan bizmişiz gibi davranarak bir şey de çözemezsiniz arkadaşlar. Oturun, aklınızı başınıza alın, düşünün. Türkiye'yi bak Örgütleyemiyorsunuz. İnsanlar ne yaptınız? Bak sebebi şu. Dediniz ki insanlar bize laiklik şampiyonu olarak bakıyor ve bu yaşam tarzı kaygısı oy veriyor. Evet, biz de bunlara kendi gündemimizi dayatalım işte. Kürtçü gündemimizi, ondan sonra böyle küçük klik gündemlerimizi falan. Sefa söyleyeyim. Bunu hep anlatmıştım, uzun uzun anlatmama gerek yok. E şeyde angajman da kırıldı. Yani insanlar da size böyle kerhan oy veriyor. Böyle bir iş olduğunda da bir anda Türkiye'yi ayağa kaldıracak bir etki değeriniz kalmıyor. Çünkü hakiki bir siyaset yapmıyorsunuz. Siz de ortağınız H D P'ye özeniyorsunuz. Maraba ağa siyaseti yapmaya çalışıyorsunuz. O zaman da Maraba da diyor ki başka ağa da var. Anlatabildim mi? Topyekün bu anlayışın değişmesi lazım. Yine K R T'de konuk olduğumda şunu söylemiştim. Kimse Özgür Özel'den bahsetmiyor ama Özgür Özel adaydır, doğal adaydır demiştim. Yani bu işten geri duracağını ben zannetmiyorum demiştim. Nitekim onun mesajları da var. Yani bir anda bu iş şeye dönüşebilir. Özgür Özel ben adayım diyebilir, ona dönüşebilir ve C H P tarafından fonlanan medya bir anda tam tamları çalıp süper Özgür Özel helal olsun arkandayız da diyebilir. Bu iş buna gidecek. Bunun buna gitmemesi için ne lazım? Abi hakiki siyaset yapan aktörler lazım bize. Saçma sapan hesaplar, saçma sapan böyle sembol ticareti, ikon ticareti diyorum buna. Siyasetçiler değil, hakiki siyasetçiler lazım. Bu manada ya İmamoğlu falan da benim kişisel olarak umurumda değil. Yani hani bir siyasi aktör olması umurumda değil. Daha çok önemsiyorum şu meseleyi. Türk milliyetçileri abi ne yapıp yapıp yeniden çok değil üç dört sene öncesi kadar muhalif Türk milliyetçileri Türkiye için bir siyasi değer arz etmek zorundalar. Ben bununla ilgili adımlar atacağım. Bugün özellikle bekledim. Musa Dervişoğlu'nun grup konuşmasını da dinledim. Yarın da randevu istedim, kendisinden görüşeceğim. Bir takım taleplerim olacak. Yani Türk milliyetçiliği adına taleplerim olacak biliyorsunuz. Şöyle bir siyaset arzu ediyoruz. Şöyle bir dil arzu ediyoruz diye kendisiyle değerlendireceğim. Sonucu da yani görüşmemin sonucunu da burada söyleyeceğim. Elimden bu geliyor benim. Yani evet çok büyük vizyonumuz var, çok büyük hayallerimiz var diyelim. Ve bu hayaller için çok gerçekçi adımlar atıyoruz. Ancak ben ya da Milliyetçi Kongre ya da TamgaTürk şu an Türkiye'yi değiştirecek güçte değiliz. Fakat şeyin yollarını aramak lazım. Yani o birlikteliği, muhalif Türk milliyetçiliğinin A K P'ye karşı barajını nasıl yeniden inşa ederiz? Bak hep milliyetçi baraj diye yazılar yazdım yıllar boyunca. Ve o baraj gerçekten vardı. Hem A K P'liyle hem C H P'liyle onu yok ettiler. Şimdi bunun bedelini ödüyoruz. Şeye dönüyor. A K P'nin seçildiği ilk seçimdeki manzaraya dönüyor. Küçük bir C H P ve A K P var. Başka kimse yok mecliste. Bu çok tehlikeli. Bunun önüne geçmek için adımlar atmamız gerekiyor. C H P'yi izleyeceğim. Sizlere de aynısını salık veriyorum. C H P eğer adam akıllı bir direniş başlatıyorsa buna destek de vermek lazım. Bu da boynumuzun borcudur. İmamoğlu'nu sevelim sevmeyelim. İki gün önce video çektim. Sevmiyorum, yanlış yapıyor dedim. Ama İmamoğlu adına değil, Türk demokrasisi adına. Çünkü biz Türk milliyetçileri nasıl bir rejimi milletimize layık gördüğümüzü göstermek zorundayız. Aynı mesela ben niye Ümit Özdağ'a destek verdim? Beğenmiyorum. Zafer Partisi'nin politikalarını beğenmiyorum ben. Ama bir Türk milliyetçisinin milliyetçilikten nefret edenler sebebiyle biz başka konularda ayrılsak da hapse atıldığı bir Türkiye mi isterim ben?
Onu soracaksın kendine. İstemiyorsan gideceksin ona destek vereceksin. Bu işe de aynı zaviyeden bakıyorum ama online bilmem ne, üyelik, çarçurt, kırmızı kart falan. Bir de C H P'nin öyle bir saçmalığı var. Kılıçdaroğlu kampanyasını hazırlayın. Ne kadar akla zarar yöntemler kullanmışlardı. Aynısını yapacağını görüyorum, üzülüyorum. Bunu söyleyince de C H P'liler sanki bunun sorumlusu bizmişiz gibi bize tepki gösteriyorlar. Arkadaşlar bize tepki göstermeyin. Bak bu arada en çelişik seçmen de C H P seçmenidir ha. C H P seçmeni kendi hakikatiyle alakasız bir siyasi pozisyonu savunuyor. Mesela ortalama olarak daha geliri yüksek insanlar C H P'ye oy veriyorlar lan. Senin C H P sol kendisini bayağı bu aralar ideolojik de sosyalist sola yakın konumlandıran partiyle ne işin var? Değil mi? Laiklik gerekçesiyle veriyorsun. E, laiklik açısından da eskisi gibi bir şey yok C H P'nin. O laikliğin şampiyonunu taslama gibi bir misyon da artık üstlenmiyor kendisine. Bu çelişkilerinizden ötürü partiniz bu hale geliyor. Ben İYİ Parti'den iki bin on dokuzda istifa ettim. Ama sonuçta kuruluşunda yer aldığım ve orada bir emeğim olduğu ve hitap ettiğim, içerisinde bulunduğum kitle orada olduğu için İYİ Parti'yi de durmadan eleştirdim. Dedim ki misyonuna ihanet ediyorsun. Seni doğal bir sosyoloji şuraya getiriyor, sen buna ihanet ediyorsun, yapma dedim. Mesela bir şey söyleyeyim, ilginçtir. En azından benim çevremde İYİ Parti ile ilgili en büyük travma ne biliyor musunuz? Ömer'in yolu. Ki Ömer'in yolunun mucidi bugün A K P'de biliyorsunuz. Ömer'in yolunda kopmuş film. Bunu mesela en çok dile getiren bendim ya. Dile getirin. Niye ise bu trollük, yani insanlar troll olmak için can atıyor ya. Kendisini saygın bir insan olarak görmüyor. Kendisini maraba olarak görüyor. Piyon olarak görüyor. Yani şeyhime taş attın deyip sana saldırmayı bir görev olarak görüyor. Hayır, sen de ben de ikimiz de eşitiz. Vatandaşız, seçmeniz. Niye siyasetçinin gözüyle bakıp da durduk yere haddini aşarak insanlara ithamda, iftirada bulunarak böyle saldırıyorsunuz? Bana itham ve iftira yaptığınızda ve beni sinir ettiğinizde, geçen de dedim ya mesela git o zaman A K P oy ver dediğinizde ben de size kızıp A K P'ye oy versem mutlu mu olacaksınız? Ulan geri zekalılar. O işe de bir düzen vermesi lazım. Yani C H P'de troll, ondan sonra şeyden, o belediye rantından beslenen bir A K P'nin iz düşümü bir ağ yarattı. Ve bu ağ görünür kılıyor onu sosyal medyada ya da konvansiyonel medyada. Bu yüzden patinaj çekiyorlar. Sonra bir şey daha söyleyeyim abi, ben bir önceki seçimlerde ne taraftaydım? Ben İmamoğlu'na açık mektup yazdım. Çıkar dedim, eline kaldır adayım de. Yapmadılar. Bu arada Meral Akşener'in bugün her şeyini eleştiriyorum ama bu tavrı doğruydu. O da baskı yaptı. Yapın bu işi diye. Yapmadılar. Abi yapmayınca başına bu geliyor işte. O zaman cesaret edemezsen bugün bunlar bunu yapmaya cesaret edebiliyor. O zaman ona cesaret edecektin. Mesela o zaman ne dediler savunurken, yani biraz daha aklı başında tipler, ya belediyeler elden gitmesin. Al elden gitti. Gidiyor, daha da gidiyor, adamın bir sözüne bakıyor. Ne oldu o belediye? Çok önemliydi, çok önemli mevziydi falan. Abi alırlar, yarın Mansur Yavaş'ı da alırlar. Ötekisini de alırlar. Küçük küçük ilçe belediye başkanlarını alıyorlar zaten. Bugün yine bir haber vardı, bir tanesini almışlar. Öyleyse aklımızı başımıza alacağız. Diğer bu işe direniş yöntemleriyle ilgili yine Milliyetçi Kongre bünyesinde bir istişare yapmayı, online istişare yapmayı düşünüyorum. Yeniden insanları bu karda kışta bir araya getirmek zor olacak. Ancak herkesi mümkün mertebe dinlemek istiyorum. Bir yöntem belirleyelim istiyorum. Bu yöntem tahmin ediyorum şimdiye kadar kullandıklarımızdan da farklı olmalı.
Yani daha o sivil itaatsizlikten falan da bahsetmiştim şeyde, son kongremizde. Onu odağına alıp yeni yöntemler, yani işgal altında yaşandığını kabul eden ve buna göre reaksiyonlar geliştiren yöntemler bulmamız gerekecek gibi. Bunları beraber konuşacağız ama sıcağı sıcağına bu açıklamaları yapayım. Yarın video çekmeyebilirim yahut geç çekebilirim, bilmiyorum. Dediğim gibi görüşeceğim. Sonuçları da ilan edeceğim. Ben şeffaf bir adam, yani şeyi yapmayı sevmem. Benim bir bildiğim var arkadaşlar, şeye bakın değil. Görüşeceğim, sonuçları da size söyleyeceğim. Şurada ikna oldum ya da olmadım diye ve bir çağrı yapacağım. Aslında bir çağrı yapmak niyetindeydim ama işte Türkiye fırsat vermiyor. Prematüre şeyler yapmamıza yönelik bir baskı yaratıyor. Maalesef öyle. Hani başka bir niyetim vardı. O temiz Türkleri siyasi podyuma taşıyabilmek için ama aynı şey gibi ben deprem olmadan önce tweet atmıştım. Gösteri yapacağım C H P Genel Merkezi önünde diye. Epey bir insan da, binlerce insan destek vermişti. Geliyoruz mesajları vardı. Abi Türkiye tarihinin en büyük depremi oldu o gün. Yani benim eylemi planladığım gün. Şimdi yine başka bir şey içerisindeydim. Dediğim gibi temiz Türkleri siyasi podyuma taşımak için. Böyle şeyler olduğunda mecburen biz de planlarımızı değiştirmek, ona göre hareket etmek zorunda kalıyoruz. Şimdilik şey diyeyim, bizi izlemeye devam edin yani elimizden geleni yapacağız. Ama bu videonun muhatabı C H P'liler. Aklınızı başınıza devşirin. Güçlü bir muhalif milliyetçilik sizin de faydanızadır. Bizi dağıtmak, bizi tasfiye etmek sizi mutlu etmez. Sizin işinize gelmez. Bu illüzyondan lütfen kurtulun. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman dek kendinize iyi bakın.